Ben Emre. Bugün Hunger Games çekeceğiz.
Ben de varım.
Yanımda Emre var.
Ben Murat'ım.
Aman Murat.
Video kapatma gibi de böyledir.
Team yazalım. Arkadaşlar benim çok İngilizcem yok. Söyleyeyim.
Benim var. Mesela birisinin ismini küfür etmek diye anla.
5, 4, 3, 2, 1, go go go. Koş lan koş.
İnternette de hiç güzel oyunlar yok ya.
Ya çakmakla çakmak. Ya hiçbir şey yok ya. Kılıcım. Kaç kaç kaç. Kaç. Zıplayalım şuradan. Çubukla öldüreceğim adamı.
Cidden mi? Emre öldürmen imkansız. Elinde kısrak var. Kaç.
Ben ne bok yiyeyim.
Okey.
Sıç Murat sıç.
Arkadaş midem ağrıyor. Arkadaşlar midem ağrıyor da. Çok fena midem ağrıyor. Ekmek yedim. Kazıklamışlar beni.
Eşek ekmek. Aha kılıç buldum.
Adamlar beni kazıkladı.
Kılıç kılıç.
İftarda iskelede yaşıyorsanız sakın iftardaki bazı ekmeklere güvenmeyin.
Eşek sıçtı altına.
Sen sıçtın lan.
Altın mı Murat? Yoksa şey mi, zincir mi?
Zincir.
Tamam. Kalın ulan. Allah'ım inşallah ölmem.
Evet geber maşallah.
Of. Öf öf. Murat kokuttun ya.
Sana koklamana gerek yoktu. İnsana bak bu ne?
Hep vs oynama.
Oynarım. İnsan adam hepimizin ne olduğunu biliyordur. Değil mi?
Aynen.
Yorumlara yazarsınız.
Aha adam. İki tane. Ölüyordum lan. Öldüm.
Geçmiş olmasın.
Öf. Bir daha gideceğim.
Geçmiş olmasın.
Arkadaşlar çok utanıyorum ama gitmek zorundayım. Ne oluyor lan?
Bazen çıkıp tekrar girmeniz de gerekebilir.
Aynen. Gerek olmuş da.
5 like gelirse Hunger Games'in nereden yüklediğimizi size göstereceğiz.
Söylemesen biz bilmiyorduk sanki.
Bazıları bilmiyor.
Mesela sen. Ben sana öğrettim.
Yok ya. Ne zaman?
Join join.
Evet.
Aferin Allah sana.
Yok burada.
Annem kaldı namaza, sen erken geldin.
Ne oluyor, video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Ben çekiyorum.
Ne videosu çekiyorsun?
Hunger Games.
Minecraft'tan.
Allah Allah.
O nasıl bir oyun?
Yani hayatta kalmaya çalışıyorsun. Adam.
Öyle düşerek biraz <laughs> zor. Siz çıklık mı yapmışlar istersiniz?
Yok.
Tamam.
Bay bay.
Ya, bir gidemedim ya. Düştüm suyun içine. Bok gibiymiş ya. Bok da çıkabilirdi. Bok da. Bu ne lan?
Hayır ona girme. Çık şuradan. Hemen Hunger Games'e gir. İnsanlar da bekliyordur Hunger Games'e girmeni.
Lan geri atıyor beni bu. Ha.
Çünkü o restoran olduğunu alabilir mi?
Wii. Kaç dakika olduğuna bakalım.
15 dakika max o kadar oluyor.
Tamam söylediğin için de Join kırdım. O ağaç. Ağacın üstüne çıkalım. Eşek Murat. Bakın nasıl öldüğünü görürsünüz. Çok yaşa.
Evet. Çok hep beraber yüzümüz gözükmüyor ki. Evet, yüzümüz gözüktü mi sanıyordun?
Sen yedim evet. Eşek ölüyor ya. O her dakika ölüyor ya. Kim? Daha bir buçuk dakika 30 saniye var. Murat camı kırarak ölüyor Murat. Bak.
Biliyorum. Ha, Hasan, Herobrine izledin mi? Videomu izledin mi? Emre'yle konuşmamızı izledin mi? Abi bir tane
Evet arkadaşlar, Hasan geliyor.
Şimdi biri var. Hüseyin nerede biliyoruz mu?
Evet.
Nerede?
Yemek yerinde. Konuşma lan, video çekiyorum.
Ha, aferin çek. Bu arada ben Acım Oyuncu'dan Hasan. Ne oldu?
Birazcık abiniz oynasın.
Yok ya.
Murat neden bana fotoğraf değişti nasıl diyorsun?
Ya bir tane skin yükledim, o göstermiyor. Nasıl yapılıyor?
Ver.
Ya dur ya video.
Hadi aç bakayım Hero Fight'ı. Yeniyorum biraz.
Ben elektrik adam.
Ben de Aduket, Aduket, Aduket.
Adoket, Adoket, Adoket. Onun değerini tekmesini biliyor musun?
Gerek yok. Ben bütün hamlelerini yapıyorum. Tuşlara bak. Bir böyle hamlesi var. Eğiliyor, kılıçla atıyor. Bir de yukarı doğru.
Onu biliyorum. Onu biliyorum ki.
Nasıl?
Söyleyemem.
Çünkü bilmiyor.
Biliyorum ki.
Biliyorum.
Biliyorsa söyle.
Elektriğin adı kedi de var.
Dur dur dur. Biliyorsa söyler. Bizde kural budur. Bilmiyorsa söylemez. Biliyorum der sadece.
Total şaştım.
Yani bilmiyor.
Yok ya.
Söyle o zaman. Ha?
Söyleyemem.
Ha? Ha? Ha?
Ana hiçbir şey alamadım ha.
Hüseyin kimle gitti yemek yerine?
Hüseyin.
Kendi başına.
Hüseyin.
Kimle gitti?
Damla'yla.
Belliydi.
Yok.
Damla Zerrin.
Yok, onlar başka masadaydı.
Ölüyor. Elle vuruyor sana. Murat benim 4 abonem var.
Kim nereden?
Ben de bilmiyorum. Biri sen, biri Hüseyin, biri bilgisayar, diğerini bilmiyorum.
Allah kısmeti.
Oo Murat sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Ölümsüz bu.
En ezik en güçlü olur derler ya.
Evet arkadaşlar sonlandırıyorum.
En ezik en güçlü olur derler ya.
Canım sıkıldı.
Ha.
Abone olmayı unutmayın. 50 like yeter bize.
Ya.
Bye bye.